Kelime söyleyin. Bir de <laughs> ülkeleri bir kenara bırakıp.
Şarkı. Müzik diyecektim ama şarkıdaki kelimeler, şey harfler daha iyi sanki.
Al o zaman sana şarkı. Oha. Kaşık. K.
I yok.
Kaş olmaz. O zaman mesela buraya bir şey gelse, tamam bir şey olduğunu farz et burada. Şöyle olsa ve şöyle bitse gibi. Anlatabiliyor muyum yani?
Keşke A koymasaydım başa.
Ortası bence AKŞ olacak yani gibi. Mesela ya da şu da olabilir. Nakış.
I yok ki.
Yok ki. Kim dedi bunu bana? Kimle? Aa, kaşar olabilir.
R yok ama sen pıt diye basıyorsun.
Burcu gel bana güven. Tamam, K belli.
Yaşar.
Aşak.
Yaşak. Dur, Vaşak.
Ben bununla alakalı çok güzel bir şey.
<laughs> Vaşak, Vaşak dene bakayım.
<laughs> Başak ya, pardon. Ben yanlış yazmışım zaten. Normalde ben tabii ben de onu yazacaktım zaten ama orada bir yanlış anlaşılma oldu.
Başak da olur.
Dam Jamil 3. ayında. Merhaba.
Estonya.
Abi bu ne reklamı ya? Kank bunlar nereden geliyor bana ya? Abi kadın kendini koymuş yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah kahretmesin o böceğe baktığımız zamandan beri goddammit ya.
Satılır belki.
Stop seeing this ad bro. Not interested ya.
Bir kapıda Watson var.
Yine geldi. <laughs> Az önce attım seni.
<laughs>
Bu ne?
Inappropriate versen acaba?
Kapı. Ne bu, bibere benziyor. Söyle hadi Watson.
Merhabalar.
Merhaba.
Söyle.
Neresi İsrail? Değildir.
Gelir gelir gelmez bakayım bilebilecek mi? Ya git kadın git.
<laughs>
Inappropriate.
<chuckles>
İsrail neredeydi?
Pino. Türkiye'nin alt tarafı.
Sesine ne oldu? Biraz yaklaşsana sesinle.
<laughs> Merhabalar.
Sağ ol.
İsrail'den 1600 kilometre.
Merhabalar.
Merhaba.
Çok uzak değil ya.
Şey bu. Şurası işte.
Katar.
Adası adası var. Kendi adası olan bir yer söyle bana. Şu. Umman.
Umman değildir ya.
Umman değil.
Umman yazılmıyor zaten.
1600 kilometre.
Ama nasıl yazılıyor onu bilmiyorum.
Katar mı? Bahreyn mi? Oğlum burası bu sınırlar beni çok kafamı karıştırıyor. Ben anlamıyorum bu sınırları. Kocaman Suudi Arabistan mesela, şuna bak.
Bahreyn'e bir baksana.
Allah Allah.
Bahreyn'e küçük bir yer. Aa, Bahreyn Burcu.
Bahreyn, Bahreyn'miş evet.
Helal kız sana.
Hı.
Oyunlarla aramız nasıl?
Uhu. Flagle?
Bayrak yapmadın.
Bayraklarla aramız nasıl?
GTFO.
Hayır, onu unut.
<laughs> Tamam unuttum.
Bahreyn.
<laughs> Gabon.
Bu ne? Nebon?
A kayısı çıktı.
Gabon.
Lan git lan git, istiremiyorum. Gabon. Değil. Bu ne oğlum? Kamerun.
Ne bu be? Yok Kamerun böyle değil de.
Kamerun.
8400 kilometre aşağı mı?
Ben oraları hiç bilmiyorum. Gana.
Ben bunu hiç bilmiyorum. Gana'da değil de.
İspanya ama ortasında bir şey var İspanya'nın.
Kamerun.
Ben de Gabon sandım da Gabon değil.
Tam şeyden nerede? Gabon'dan giderim ben. Gabon nerede?
Afrika'nın ortasına zoomla. <laughs> Çad'ın alt tarafı. Çad'ı gördün, aşağı in.
Çadı gördüm. Aşağı indim. Gabon.
Sol. Ha.
Gabon'dan gidiyorum ben.
8000 kilometre sağ alta.
Bana güven, bana güven. Şurada bir yerdeyim. Buyum. Oğlum neyim ben? Şu muyum?
Bir tane ada ülkesi de mi o? Hangisi yani?
Oğlum ada yok kalmadı ki. Bu mu olacak hali yok herhalde. Antarktika'ya gittim.
Antarktika. <laughs> Yok, onun bayrağı öyle değil.
Bolivya.
Bolivya değil. Mi?
Sen de hiçbir şeyini beğenmiyorsun ya.
Değil ya.
Falkland o zaman. Bana ne yani? Falk. Yukarı.
Uruguay.
Burada bir şey lan. Bolivya lan hakikaten.
<clears throat>
Bolivya mı ya?
Nalet olsun sana, Bolivya'ymış ya.
Nasıl Bolivya bu be?
Şimdi
Ben bilmiyorum.
Nasıl Bolivya ya? Bir daha
Ben bilmiyormuşum.
bunu ben
yapsınlar bunu
Ben
yaparım.
ya.
Bolivya'yı bilmiyormuşum.
GTFO.
<laughs>
Kesti game. Outlast diyeceğim. Borderlands.
Blair Witch mi ya?
Blair Witch. Let me try.
Gerçi de olmayabilir. Değilmiş.
Silahlı PC.
Yok, alakası yokmuş.
Xbox PS3.
Şey Blacklight bir şeydi.
Killzone olabilir mi?
Ücretsiz olması lazım. Ücretsiz bir şeydi. Blacklight Ops muydu? O tarz bir şeydi sanki ya.
Black Light.
Blacklight Retribution. Değilmiş.
Zormuş.
Asla bilmiyorum, yok.
Brink'miş.
2013 Brink yok.
Sinemayla aramız nasıl?
İzleriz.
Tom Cruise. Ne? Maverick.
Şey ya, Mission Impossible'la hangisi?
Bence de Mission Impossible. Ama
Son çıkan. Son Mission Impossible.
Death Part 1. Hilal Yılmaz 41 ay 6 aylık kademe 3 ile hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gel. Oğlum Mission Impossible değil mi yoksa? Fallout. Arkadaşlar değil mi?
Bilemiyorum.
Forrest Gump yazanlar doğru. Onları doğru sayıyoruz zaten. Oğlum bu galiba Mission Impossible değil ama ya.
Ama silahlı milahlı çok Mission Impossible ya.
Ama değil işte.
Olmayabilir.
Değil, ben Hayal Protokol değil bu. Reacher olabilir. Evet ya. Çünkü ben Mission Impossible'ları izledim.
Mantıklı.
Hayal Protokolü'nde o kadın oynamıyordu. Bu ne?
Alien?
Predator?
<laughs> Alien Isolation direkt mi?
Değil, değil. Atlama hemen öyle Alien Malian.
Alien mi lan yoksa?
Resident Evil olmasın abi?
Çok benziyor Alien ışığı.
2.
Bir şey 2.
Resident Evil olmasın?
Lost.
Lost City 2.
Tarzan.
Lost City D.
Allah.
<laughs>
Değil o Z. The Lost City of Z. Kesin zombili bir şeydir bu.
Helal ya. Nasıl bildin ya?
Yok yok, 20 Aksoy yeter. Aşkım biliyoruz bu işleri ya. Netflix çalışmıyor mu?
<laughs>
Çalışmıyor. Son bir kere bir kronofoto yapıp gidelim artık. Geç kaldık hadi. İşimiz gücümüz var ya. Bu kadro belki kronofotoda rekor kırabilir. Aha.
Kim bu?
NASCAR.
NASCAR evet.
NASCAR ama 2000'li dönemler NASCAR'ı bu.
NASCAR evet.
Bak belli.
Hayır, bence 98.
Yok artık Burcu. Ne 98'i? 98'de böyle fotoğraf çekilmez ki. 2003.
Niye sen?
Dedim 2 Burcu 2010'lar demiştim ya.
<laughs> Ne araba?
Ben bunu biliyorum.
İlk araba yarışı.
Kaçtı ya?
1951.
1947.
39.
59.
29.
Laptop kullanmayı öğreniyorum şeysi.
Evet.
Laptop'tan nasıl 101 oynayabilirim? Nasıl okey oynayabilirim?
<clears throat>
Çok yeni değil, çok eski de değil.
En soldaki Modern Family'daki adam değil mi ya?
Epson.
İşte 2010'lara tekrar döndüm ben. Ya da
Jared mıydı?
<laughs> Öyle bir şeydi sanki ya.
2007. Hiç kendim dinlemiyorum. Kendim bir dinlesem.
Oh, Times.
Hı hı. Senin oralar bilirsin buraları.
Oğlum aynı adam bu.
<laughs> Aynen.
What the fuck? Tamam.
<laughs>
Burası arkadaşlar New York. Times Square.
Aa, Terry.
Ted var Fox'ta. O zaman Ted var Fox'ta.
Başka reklam var mı?
Subway var. New York Police Department. Burası 2011. Son.
Yakın.
Japonya çok kolay. 1975.
Damn.
Tamam. Charlie'nin ilk çikolata fabrikası 1918.
<laughs> İlk çikolata var.
Çikolata nerede?
<laughs>
<laughs>
74.
Abi vermeden
Oynamıyorum. Nefret ediyorum bu oyundan.
One more, one more.
yaptı.
Ben eve gidiyorum.
Parol.
E parola?
Kapattım, oynamıyorum.
Pa